Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'tayız ama nedeyiz? Şu anda bir morftayız ama ne morfu? Durun bir dakika. Aa, tamam, birazcık sıkıntılar yaşandı. Siz anladınız. Ben birazcık abi ben bunun sesini kısayım da bu çok fazla ya. O kadar iyi bakın. Abi, anladınız mı arkadaşlar? Umarım ses geliyordur. Bilmiyorum ses geliyor mu arkadaşlar? Yani ses geliyordur. Benim sesim geliyor mu size? Ben de bilmiyorum. Dur bir dakika. Biraz daha düşürsem. Böyle güzel. Şimdi arkadaşlar ben size ben bu oyunu sevdiğim için ben bunun videosunu çekmeyi unuttum. Kaydı başlatmıştım. Bakmışım kayıt başlamamış. Yani çöp oldu video, ben yani toplamışım gitmişim. Oyundan çıktım girdim. Yoktu tabi. Size şunları göstermek istiyorum. Aslında bunlar yok. Bunları ben buluyordum. Ama ben buldum. Yani biliyorsunuz. Ben yeni başladım diyebiliriz. Ve şu var. Burada gerçek olmayan bir şey daha vardı. Dur. Nerede? <laughs> Çok güzel. Abi. Neyse arkadaşlar, ilk önce size bir tanesi. Dur lan, şey orada morfu almayı unuttuk. Selamünaleyküm troll. Abi bunun adı neden troll? Size ilk önce bunu göstermek istiyorum. Hepsinin yerini ezberledim. Çünkü oynadım. Çok sevdim. Size yani açıklamaya koydum adını. Tabii ki de linkini koymayacağım. Hadi dur bir dakika lan. Ha, şurada. Bakın. Bakın orada bir parlaklık var. Görüyor. Aha bak orada top. Şey buldum. Ahmet LFNL Ahmet LFNL Ahmet arkadaşlar buna dokunuyorsunuz şöyle böyle. Bakın bu içimizdeki top. Enerji, enerji. Enerji. Nasıl mı? Enerji. Durun bir dakika. Nerede? Bu ne?
Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra da oyundan çık gir yapıyorsunuz. Ve mükemmel bir şekilde yapıyorsunuz. Ben ikincisini gösteriyorum. Mor falan gerek yok. Bu sefer buz, bak şundan, bak bunun animasyonunu. Dur. Şuradan şöyle gidersek. Ay bu oyun mükemmel ya, oynayın. Açıklamada koydum. Oyununuz Türk, o Türkçe olsun. Onu da göstereceğim bu videonun sonunda. Eğer yapmanızı istiyorsanız. Bu arada sonunda bir tane parkur var maalesef. Üzülüyorum. Ama siz yaparsınız. Ana buraya gelmişim. Arkadaşlar light şeyinde ışık bölgesi var ya. Dum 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 dum. Şey. Ungachu, ungachu. Bunu da alın. Buna da dokunun buraya gelmişken. Burada kod gerekiyor. Ben direktmen size kodu söyleyeceğim. Kod nedir? Ha. 4 5 0 2. Yani 4502 olmalı. 4500 yetişemedik. Açıl. Dikkat, oyun şu anda güncelleniyor. Lütfen oyundan çıkmayın. Çıkmayın. Ne? Şu an lütfen oyundan çıkmayın. Tamam. Abi ne oluyor? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Abi şuna bakın. Ne oluyor lan? Şu ne demek? Şu abi şurada sen ne diyorsun ya? Aha bir şeyler oluyor. Dur gel geleceğim. Bu ne oğlum? Arkadaşlar bir gidip geliyor bu, ne oluyor? Birisi... Yo, internet falan gitmemiş. Ne oluyor lan? Abi o buralar neden? Buralar şey... Abi ne oluyor? Çıkmam mı sandılar? Ne oluyor lan? Dur gelsin. Başlatacağım. Abi video çekiyordum. Ne oldu birdenbire abi güncellendi geldi. Ne oldu?
Dur bir dakika. Dur. Ne yüklendi? Dur, ateş cennetinden mi? Bu değil. Bu da değil. Bu mu? Yok, bu da değil. Yok, hiçbir şey değişmemiş ki abi. Peki neden oyunumuzu güncelledin diyor. Abi video çekiyordum lan. Başarımlara falan mı baksam? Ne oluyor abi? Dur lan, başarımlara bakacağım sonra. Yeni bir şey gelmişse arkadaşlar onları siz de bulacağız. Diğer bölümde neyse ben hemencik dik geleyim oraya. Anladınız siz yani 4502. Haydi bakalım. Ben şimdi şuradan 4500 an on, heh. Şuradan 4000. Enter. Hemencik şuradan giriyoruz arkadaşlar. Düştük buraya, buradan. Buradan değil lan, ters taraf. Heh, şuradan sanırım şöyleydi. Ondan sonra böyle böyle. Yok yok lan, buradan <laughs> değildi. Boş, tamam, şuradan. Şuradan dönüyorduk. Şuradan da şöyle. Evet. Buradan buna dokunuyorsunuz. Sonra da şunu dönüyorsunuz. Nerede o? Hepsini biliyorum lan. Süper. Tamam, şimdi biz buradan çıkmak için bu yöntemi kullanıyoruz. Sıfırla. Anam keltoş. Geri zekalı vallahi diyorum. Şimdi evet tamam. Şimdi bu havada. Bu hava için bir tane parkur gerekli. Umarım telefonunuz kasmıyordur. Lütfen bu normal karakterinizle, yoksa onlarla yapıp oradan morph alıp da sonra şarkı söylersiniz çok abi donuyor abi. Vallahi diyorum donar telefonunuz. Bendeki öyle değil. Ben de telefon değil lan. Pardon, telefon tablet. Tablet çünkü bende de öyle. O bende oluyor. Telefonlarda düşünemiyorum. Tabletlerin yaddaşı daha iyi çünkü. Tavsiye ederim küçük çocuklar için. Çünkü küçük çocuklar donan şeyleri hiç sevmez. Donan. Çünkü ben de öyle. <laughs> Lütfen ebeveynler. Bizi bırakın, salın lan. Ve buraya geliyoruz. Umarım ses yeter. Dur bir. Neyse arkadaşlar, olmadı. Biz devam edelim şuradan. Ne? Ha.
Ses görüyordur. Dur bir dakika. Sizin için sesleri. Sesleri şimdilik artırdım. Süper. Arkadaşlar bunu kim yaptıysa helal. 5 kişi yapmış. Sanırım 3'ü mü, ikisi mi filan animasyonları. Bir tanesi oyunun mantığını, yani bir tanesi de şey morfları falan yapan, morfların tasarımını. Bir tanesi de oyunun direktmen yapımcı böyle haritasını. Neyse durduralım. Abi ses fazla yüksek. Tamam. Şuradan şöyle. Şuradan geri dönelim. Dur hemen geri dönelim. Arkadaşlar hızlıca geri dönmeliyiz ve hızlı dönmenin yolu. Şimdi hatırlıyorum abi. Ben ne kadar malım. Evet arkadaşlar doğma noktasına geliyorsunuz. Şuradan şöyle tırmanıyorsunuz. Sıradakini gör. Burada mı? Aynen. Bakın burada bunu dokunuyorsunuz ve şey alıyorsunuz. Dur bulabilirsem tabii ki. Bulabilirsem aha. Abi video düşüyor abi. Videon düşüyor. Haberin olsun videoyu düşüyorsun. Neyse. Tamam. Şimdi havanı aldığınız yere şuradaki bakın. Şu çizebilirsem bak şuradaki yere gidiyorsunuz. Ben gidiyorum. Bir dakika gideyim. Işınlanma. Bam. Bam. Arkadaşlar ışınlandık gördüğünüz gibi. Şimdi buradan böyle tırmanmıyorsunuz. Onun yerinde şuradan stop yerine gidiyorsunuz. Buradan da şuna dokunursak. Tura geldik. Abi birisi neden bana istek gönderiyor? Bu kim? Neyse gitti. <laughs> Şimdi bu parkuru geçiyorsunuz. Hızlısınız bu arada. Ben geçeyim. Evet. Mükemmel. Şimdi arkadaşlar buradan iki yol var. Buraya gitmiyorsunuz. Bu en sonuncusu. Buradan gidiyor. Arkadaşlar bir facia yaşandı. Üzür. Özür. Şimdi buradan iki yol var. Siz şuraya gidin, ben bakın gösteriyorum. Siz şu tarafa gidiniz.
Dur, yeşil yapacağım. Yok lan, mor yapayım. Yok, yeşil daha iyi. <laughs> Şurada. Evet, oraya gidin. Ben gidiyorum. Hadi bay bay. Oradan biraz dümdüz gideceksiniz. Oradan sorunlarını öleceksiniz. Ben buradan gidip geliyorum. Abi sinek nereden geldi? Abi tepemde vızıldıyor ya bu sinek. Cidden mi? Sinek tepemde vızıldıyor. Allah'ım sen bana sabır ver. Allah'ım neden yine düşüyorum lan ben? Umarım düşmem. Umarım düşmem. Umarım. Lütfen düşmeyin. Lütfen. Ben neden ölmüyorum? Ne oldu lan az önce? Ölmedim. Neden ölmedim? Buradan sonra düşmek istemiyorum. Hı. Hı. Burası zor. Aynen. Buradan şöyle ilerliyorsunuz. Tam buradaki ben buranı unuttum. Neden? Allah'ım neden yine düştüm? Wow. Sonunda be 152. Bu arada 150. Az önce ben burayı nasıl düştüm lan? Vallahi diyorum ben burayı geçeyim. Uy. Abi çok kötü. Ben buranı geçip geliyorum. Bak buradan ince bir yol. Lütfen siz bunu telefondan çekmeyin. Yapmayın. Bunu lütfen tablette lütfen. Allah'ım şükür. Abi ben buradan sonrasında da düştüm bu arada. Nasıl? Nasıl? Ben oradan da düştüm. Bana yazdı. Yazık arkadaşlar, bu emeğim için lütfen bir like atıp abone olunuz. Şimdi buna bir dokunduruyoruz. Bozulmuş ve şunu yapıyoruz. Aa! Nerede? Nerede lan o? Tamam yeter. Şimdi bizim dönmemiz gerekiyor. En kolay dönüş bu. Şimdi şu taraftan bakın arkadaşlar. Şimdi aynı yolda bu taraftan gidiyoruz. Yani başlıyor arkadaşlar. Ne bileyim. Başlıyor. Orada sorular var. Diğer partta arkadaşlar. Diğer part. Hadi arkadaşlar. Ben diğer partta görüşürüz.